Gece gündüz Allah'ın dininin ilmiyle uğraşacağımız yerde Allah'ın dininin ilmine ayırdığımız vakitler haftada bir saatle sınırlı kalırsa korkarım ahiret sahiline selametle çıkamayız. İmanımızı kurtaramayacak tehlikelere giriftar oluruz. Çünkü şu anda iman tehlikesi var. Bir de ehl-i sünnet vel cemaat mezhebinden ayrılma tehlikeleri var. O da bir ayrı bir şey. Bir de tümden iman dairesinden çıkma tehlikesi var. Setekûnü fitenü kekıta'il leylil muzlim. Yakında fitneler kopacak, karanlık gece parçaları gibi ortalığı saracak. Yusbihur racülü fiyâ mü'minen ve yumsî kâfira. Sabah imanlı kalkan akşama gavur dönecek. Ve yumsî mü'minen yusbihu kâfira. Akşama imanlı çıkan sabaha kafir kalkacak diyor. Bu hadis-i şerifin tecelli ettiği bir zamandayız. Çok acayip programlar var. Gece gündüz 24 saat bu yayınlar, bu programlar insanları saptırmak için hizmettedir. Bunlar insanları inkar etmek için, inkarı insanlara süslemek için, şeytanın yollarına, şeytanın yolu yok, Allah'ın yolu var, şeytanın yolları var. Şeytanın yollarına davet için. Öyle tezyinatlar, öyle süslemeler, öyle yaldızlamalar, öyle reklamlar, öyle efendim diziler, öyle filmler, öyle açık oturumlar yapıyorlar ki hakikaten bunların bazılarını izleyenlerde din iman kalmaz. Çünkü Allah'ı suçlayanlar var, Kur'an'ı suçlayanlar var, Peygamber'e hakaret edenler var, ayet hadisleri inkar edenler var. Allah Teala'nın haberlerine efendim tekzip yöneltenler var. Tabi bunu dinleyenler de bunları seçecek ilme sahip değil. Hakkı batıldan ayıracak bir melekeye malik değil. Ne yapacak? Efendim doğru söylüyor adam dediği anda, alkış tuttuğu anda, güldüğü anda, ha ha dediği anda iman gidecek kadar bu imanı kaybetmek de kolay bir şeydir. Yani bir insanın gavur olması için bir yerlere dilekçe, müracaat vermesi şartı yok. Kimliğinden, efendim benim kimliğimden İslam'ı çıkarın demeye lüzum yok ki. Sen ağzından bir laf çıkarırsın, zaten dinden imandan Allah seni çıkarır. Kimliğinde İslam yazsa da sen Müslüman olmayabilirsin. İslam kimlikle değil, eğer kimlikte İslam yazmak adamı kurtarsaydı, mezara inerken adamın cebine kimlik koyarlardı. Kefeninin göğsüne kimlik koyarlardı. O dünya formalitesidir. Ya öldüğümüz gibi Allah'ın huzuruna gideceğiz. Ahirette hesap vereceğiz. Münker nekir gelecek, sual edecek, cevap vereceğiz. Herkes kolay cevap verebilir mi? Bu cevapları şimdiden hazırlayanlar ancak cevaba malik olabilir. Bu cevap ne zaman hazırlanıyor? İşte şimdi hazırlanıyor, bu saatte hazırlanıyor. Ama ilmimiz yeterli midir? Şurada Lale Gül Efendi'den bir saat yaptığımız sohbet yeterli midir? Allah aşkına. Bu kadar kıyamet alametleriyle ilgili belki 100 tane sohbet yapmışım. 100 tane. Bunun en azından ortalaması bir saat olsa 100 saat eder. Bunların da tabii ekseriyetine temas etmişimdir.
Geçmişte çıkmış alametler, şu anda yaşadığımız alametler, bundan sonra yaşanacak büyük alametler. Bunlar ne büyük tehlikelerden haberdar ediyor. Bunlar lazım olmasa Allah Resulü bize bunları bildirir mi? Ne haberimiz var bunlardan? Hiç. İlimden üstün hiçbir amel olamaz. Yani bu meseleleri bilmek, değerlendirmek, öğrenmek, anlamak, anlatmaktan daha büyük hizmet olamaz. Onun için insan ilimsiz amel yaparsa zararlı çıkar. İlimle birlikte az amel fayda eder. Ama ilimsiz yapılan çok amel fayda etmez. Bu hangi ilimdir? Din ilmidir. Ehl-i sünnete göre itikat ilmidir. Hadisleri inkar eden bir adam efendim namaz kılsa ne olur, oruç tutsa ne olur? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i inkar ediyor, reddediyor. Allah Teala reddetmiş oluyor mesela. Bu hadislere iman noktasında ne sohbetler yapılmış. Efendim sünnete ittiba konusunda sünnetin önemi. Sünnet sadece misvak kullanmak mıdır? Sünnet sadece sakal bırakmak mıdır? Sarık sarmak mıdır? Bunlar sünnettir ama sünnet itikattan başlar. Ehli sünnet diyorsun. Ne demek ehli sünnet? İşte sünnet Resulullah'ın inandığı gibi inanmak demek. Ehli sünnet de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gibi inananlar demek. Humullezîne alâ mâ ane aleyhil yevm ve ashâbî. Benim ve ashabımın inandığı gibi inananlardır ancak ehli sünnet vel cemaat. Buyurdu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bugün hoca geçinenlerin çoğu bu yoldan inhiraf etmiştir. Kendileri ehli sünnet olduklarını iddia edenlerin bir kısmı, birçoğu da diyebiliriz. Hadis-i şerifleri inkar ediyorlar. Mütevatir hadisleri bile inkar ediyorlar. Meşayihin beyanlarını inkar ediyorlar. Allah dostlarına itiraz ediyorlar. Yoldan çıkmışlar haberleri diyor. Kendilerini yolda sanıyorlar. Ve yahsebûne ennehum muhtedûn. Sorsan onlara hidayette biziz diyorlar. Ya. Bana hurafeci diyorlar. Uydurmacı diyorlar. Onlar kendilerini hak üzere sanıyorlar. Ahirette çıkacak meydana kim haktır kim batıldır. Ama <clears throat> ahirette çıktığı zaman sana pahalıya patlar. Senin şimdi böyle bir şansın yok. Ben şimdi istediğimin peşinden gideyim, keyfime geleni dinleyeyim. Ondan sonra ahirette bakarız. Ahirette şerit değiştirilmez. Şerit burada değiştiriliyor. يَوْمَ نَدْعُ كُلَّ اُنَاسٍ بِإِمَامِهِمْ. Her topluluğu imamıyla çağıracağız. İmam önder demektir. Senin cemaate ne uyduğun, uydum ona diye niyet ettiğin imam manasına değil bu. İtikatta imamın kimdir? İmam Ebu Mansur Maturidi Hazretleri ise. Onun arkasında ahirette haşr olacaksın. Amelde imamın kimdir? Ebu Hanife Hazretleri ise İmam-ı Azam. Onun arkasında haşr olacaksın. Hangi peygambere tabi oldun? Hangi peygamber döneminde bulundun? Muhammed Mustafa'nın ümmetisin sallallahu aleyhi ve sellem. Onun arkasında haşr olacaksın. Tasnifler vardır.
Ahirette istikametler vardır. Hangi tasavvufi meşrebe sahipsin? Şah-ı Nakşibendi Hazretleri'nin efendim kaynağından mı içiyorsun? Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin kaynağından mı içiyorsun? Efendim, Seyyid Ahmed el-Rufai'nin kaynağından mı içiyorsun? Seyyid Bedevi Hazretleri'nin kaynağından mı içiyorsun? Mesela, Kad alime kullu nâsi meşrebu. Merkez meşrebinin kaynağını bildi. Sen bilmiyor musun? Sen nerede içiyorsun? Taşdelen menba suyundan mı içiyorsun? Haberin yok mu senin? Senin mezhebin yok mu? İtikatta mezhebin yok mu? Amelde mezhebin yok mu? Tasavvufta meşrebin yok mu? Ya bir insan ipsiz sapsız gezer mi ya? İmamıyla davet edeceğiz Mevla buyuruyor. Kimi önder seçtin? Mürşit buldun mu? Ne yaptın? Ne ettin? Kimi tanıyorsun? Kimi tanımıyorsun? Hangi şarkıcıları, futbolcuları tanıyorsun diye ahirette sormayacaklar. Onların arkasına seni koyup da nereye gideceksin? İmamıyla çağıracağız Allah buyuruyor. İmamını güzel seçeceksin. Biz ehl-i sünnet vel cemaat mezhebindeniz. Hangi alimleri dinleyeceğiz? Hangi alimleri dinlemeyeceğiz? Ya hak birdir, batıl çoktur. Batıl tezyinatlıdır, yaldızlıdır. İnsanı kandırır, kaptırır. Helak olursun sonra. Çok ilim lazım. Çok, çok, çok. Hele bu zamanda ehl-i sünnet vel cemaati muhafaza için. Çünkü çok cereyanlar çıktı. Akım diyorsunuz. Bu cereyan tehlikelidir. Allah muhafaza. Birilerinin akımına kaptırırsın kendini. Ondan sonra mezhep ne lazım dersin, tasavvuf ne lazım dersin, meşrep ne lazım dersin, alim ne lazım dersin. Açarsın Kur'an'ın mealinden, kendi kendine fetva vermeye başlarsın. Kendini müçtehit zannedersin.